Takvimler 22 Haziran 1990'ı gösteriyordu. Geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden Muazzez İlmiye Çığ'ın kurucusu olduğu HZİ Vakfı'nın İstanbul Gayrettepe'deki kapısından içeri Devsol militanları girdi. İçerideki personeli binanın başka bir bölümünü alıp önce vakfın duvarlarına bildiriler yapıştırdılar. Ardından hazırladıkları patlayıcılarla daireyi havaya uçurdular. Türkiye HZİ Vakfı'nı bu patlamayla tanıdı. Can kaybı yaşanmamıştı ancak vakıf kullanılamaz hale gelmişti. Zaten o günden sonra da kullanılamadı bir daha. Örgüt militanları bildiride şöyle diyordu. Amerikan ilaç tekellerinin hizmetinde çalışan ve CIA tarafından finanse edilen HZİ Vakfı basıldı ve tahrip edildi. Sümerolog olmadığı, profesör olmadığı, yayımlanan makalesinin dahi olmadığı vesaire çok konuşuldu vefatından bu yana Muazzez İlmiye Çığ'ın. Ancak erkek kardeşi Profesör Doktor Turan İtil'le birlikte kurdukları ve bombalanan vakfın CIA ile ilişkili olduğu ve siyasi mahkumları kobay olarak kullandıkları söyleniyordu. Peki o dönem neler yaşanmıştı? Siyasi mahkumlar ne tür psikolojik işkencelerden geçmişti? HZİ Vakfı ne tür testler yapıyor, insanları nasıl kullanıyordu?
Bu testlerden biri de bana denk geldiği için ben bu hususta şahitlik yaptım. Ve suç duyurusunda bulundum. Bizim rızamız olmadan bizim üzerimizde test yapılıyor diye.
Kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
12 Eylül 1980 günü Kenan Evren'in başı çektiği askeri junta yönetime el koymuş, darbe sonrası 650 bin kişi gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınanlar işkence görüyor, hapis cezaları alıyor, daha da kötüsü idam ediliyorlardı. Ancak o dönem pek de bilinmeyen yeni bir yöntem daha vardı cezaevlerinde. Mahkumlara bilimsel testler yapılıyor, hatta bazılarına ilaç veriliyordu.
İşkencecilerin, diktatörlerin emelleri uğruna kullandılar. Bu raporlar doğrultusunda Mamak cezaevinde yatan insanlar kişiliksizleştirildiler.
12 Eylül'ün karanlık yıllarında generallerin teşvikiyle cezaevlerinde bu deneyleri yapan kuruluşun ismi Hatice Zahid İtil, yani HZİ Vakfı'ydı. Vakfın başında geçtiğimiz hafta vefat eden Muazzez İlmiye Çığ ve erkek kardeşi Profesör Doktor Turan İtil vardı. İddialara göre Profesör Turan İtil deneylere bizzat katılmıştı.
Ben adamı şahsen gördüm. Aynı gün iki, yani bir yanından geçerken gördüm. Bir de bu stüdyonun büyüklüğünde bir salonda bize test doldurtururlarken testleri bir başçavuş dağıttı bizlere. Kendisi de kapıda belirdi ve bize dedi ki testlerin üzerine isminizi yazmak mecburiyetinde değilsiniz, rahat olun dedi.
Peki bu süreç nasıl başlamıştı? Bu vakıf nasıl kuruldu ve darbe sonrası cezaevlerindeki bilimsel çalışmalara nasıl dahil oldu? Turan İtil 1960'ların başında Amerika Birleşik Devletleri'nde Missouri Psikiyatri Enstitüsü'nde LSD adlı uyuşturucu maddenin insan beyni üzerindeki etkilerini araştıran bir projede çalışıyordu. Çalışmaları CIA'nin desteklediği bilgileri bir süre sonra basına sızacaktı.
LSD kullanımı sonrasında tepkilere yol açınca Amerika Birleşik Devletleri'nde yasaklandı. Yapılan gizli deneyler deşifre olmuştu. Ortaya çıkan belgeler enstitüde akıl hastaları üzerinde ilaç deneyleri yapıldığını gösteriyordu. Turan İtil, ilaç deneyleri için 1973'te New York'ta bir laboratuvar kurmuştu. HZİ Araştırma Merkezi Laboratuvarı. Ancak Amerika'da rahat edemeyince soluğu Türkiye'de aldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yasaklı olan ilaçları buradaki insanlar üzerinde denemeye başladığı iddia edildi. Türkiye'de darbe rüzgarlarının estiği, cezaevlerinde on binlerce mahkumun olduğu bir dönemdi. Yani ülke onun için koskoca bir laboratuvardı adeta.
Ben 80 darbesinde 17 yaşında yeni girmiştim. Yargılandığımız dosya Ankara MHP davasıyla birleştirildiği için bizi bu defa Gaziantep'ten Ankara Mamak Askeri Cezaevine sevk ettiler. 81'in Şubat ayına kadar biz Köprüköy'ü, Antep ve Mamak 3 tane cezaevi değiştirmiş olduk. Alparslan Türkeş'le birlikte idamı istenen 220 kişiden birisi bendim ama biz ölümlerle dalga geçiyorduk. Çünkü beni nasıl idam edecekler diyordum. Yaşım küçük diyordum ama yaşımı büyüttüler.
Profesör Turan İtil Türkiye'de terör araştırmacısı olarak tanındı. Profesör Doktor Ayhan Songar'la birlikte 12 Eylül sonrası cezaevindeki siyasi tutukluların ruhsal profillerini çıkarmak için mahkumların rızası olmadan çalışmalar düzenledikleri iddia edilmişti. O iddialar Nokta dergisinde daha başka bir hal aldı. Araştırmada para karşılığı denekler de kullanılıyordu. Dergideki habere göre Murat ve Mehmet adlı iki kişi para karşılığı kobay olarak kullanılmıştı. O iddialar 1985 yılında meclise de taşındı. Dönemin SHP milletvekili Ali İhsan Elgin konuyla ilgili bir soru önergesi verdi. Sağlık Bakanı Mehmet Aydın iddiaları yalanladı. ABD'de yasaklı ilaçların Türkiye'ye sokulamayacağını, HZİ Vakfı'nca uygulanan ilaçların depresyon ve anksiyete tedavisinde kullanılan ilaçlar olduğunu ve kişilerin rızalarının alındığını söyledi. Halbuki Recep Küçükizsiz sadece test yapılırken bile rıza gözetilmediğini söylüyordu.
Bize rızamız dışında o verdikleri psikiyatrik ve psikanalitik testleri çözdürdüler. Zaten sordukları sorular absürt. Hayvanlarla cinsel ilişkide bulundunuz mu? Annenizi hiç çıplak gördünüz mü? Mesela.
Bazı tutuklular sadece soru cevap şeklinde teste tabi tutuluyor, bazıları ise direkt ilaçla denek haline getiriliyordu.
1981 yılında Erzurum Askeri Cezaevine girdim. Birkaç yıl sonra özel olarak seçtikleri mahkumlara zorla iğne yapmaya başladılar. Askerler elimizi kolumuzu tutuyor ve bize ard arda 4-5 şırınga iğne vuruyorlardı. Bana 52 iğne vuruldu. Sonrasında çok yoğun ateş basıyordu. Basit bir işkencenin ötesinde bir şey bu. Daha sonra öğrendik ki bu işin arkasında Turan İtil var. Komünizmin bir hastalık olduğunu ve bunu ilaçla tedavi etmeyi amaçlıyorlarmış. Bu çok komik bir şey. Bir düşünceyi nasıl ilaçla yok edebilirsiniz? Bu mesele Hitler dönemine kadar gidiyor. O dönem bir proje olarak başlamış, sonra Amerika Birleşik Devletleri dahil birçok ülkede uygulandı. Şikayetçi olduk, gündeme getirdik ama bir şey çıkmadı.
1990 yılına gelindiğinde ise HZİ Vakfı'nın binası dev sol militanlarınca bombalandı. Vakfa duyulan nefret belki sağ ve solu uzun yıllar sonra ilk kez ortak bir paydada buluşturmuştu. Vakıf Türkiye'deki faaliyetlerini o tarihten sonra durdurdu. Aradan yıllar geçti, vakıf da yaptıkları da bombalamada unutulmuştu. Ta ki 2011 yılına dek.
2011'de Ulusal TV'de Turan İtil'i görünce bu adamı tanırım. Bu adam bizim üzerimizde test yaptı. Mamak cezaevindeki bütün psikolojik şeylerin, psikiyatrik uygulamaların müsebbibi bu adam. Suç duyurusunda bulunmamız lazım diyerek bir dava konusu olsun diye gidip müracaat ettim. Savcılığa bir dilekçe verdim. Cuntaya, Milli Birlik Komitesi'ne, cezaevi idaresine verdikleri bizimle ilgili bunlara şunları yapın şeklinde yazdıkları raporlardır. O raporlar bizim üzerimizde uygulandı. Bu da cezasız kalmamalı diye düşündüm. Hem rızamız olmadan ilim deneyleri yapıyorsunuz ve bunları dünya kamuoyuna akademik kariyer için paylaşıyorsunuz. Hem de binlerce insanın geleceğini, hayatını karartıyorsunuz. Turan İtil olması, Ayhan Songar olması bir şeyi değiştirmiyor. Yani birinin sağcı, birinin solcu veya şuncu olması beni hiç enterese etmiyor. İnsanlık suçu işleyen kim olursa olsun, hangi fikirde olursa olsun benim bakış açım aynı.
İş yargıya taşınmış ancak bir sonuç alınamamıştı. Yapılan o testlerin sonucunu Turan İtil şöyle özetlemişti. Hapishanedeki teröristler resmen aptal.
Sağcıların aptal ve geri zekalı oldukları genel olarak, solcuların da zeki fakat psikopat olduklarını tespit etmişler. O testten tespit etmişler.
Yapılan o testlerin dönemin mahkumlarına ne gibi zararları olduğunu da yine Recep Küçükizsiz anlattı.
83 yılına kadar biz kelimenin tam manasıyla asker mantığıyla dayak yiyorduk. Şimdi giriyor, gözlerimize bakıyorlar. Sen, sen, sen. Şimdi sen seçilmemek için başlıyorsun olduğun yerde titremeye. O güne kadar hiç böyle bir şey yoktu. Ellerimizi arkadan kelepçeleyip kafeste kafamıza torba geçirerek dövmeye başladılar. Bir müddet sonra insanların üzerine uygulanan bu şey öyle bir hale geldi ki kişiliklerimizi yok etmeye yönelik bir şeye dönüştü.
Yani işkencenin çeşidi mi değişti bu testlerden sonra?
Evet, evet, evet. Buyurun. Bütün ifade etmeye çalıştığım bu. Muazzez İlmiye Çığ'ın Türkiye'nin yararına gibi gözüken bir vakıfın kurucularından biri olması, mütevelli heyet başkanlığını yapmış olması, bu vakfın Türkiye'de bir takım karanlık ilişkilere bağlı veya gayri etik, bilimsel etiğin dışında çalışmalar yapması hoş bir şey değil. Bunlar bizim lehimize olan şeyler de değil. Belki onlara akademik kariyer kazandırdı ama bizim hayatlarımızı mahvetti. Benim arkadaşlarımın çoğu alkolik, benim arkadaşlarımın çoğu yuva kuramamış, bir işte çalışamamış. Bu insanların hepsi travmalı. O şoktan hala kurtulamamış insanlar. Bunların hesabını kim verecek?